Önceliğimiz öğrencilerimiz. Ters
Ebru sanatı yaptım hayatımda ilk defa bu yaşıma kadar. Çok mutluyum. Çok güzel yaptığımı söyledi hocamız. Güzel ve keyifli bir vakit geçirmek isteyen bütün arkadaşlarımı buraya davet ediyorum. Bunun için Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.
Bugün burada Ebru sanatı yaptım. Çok hoşuma gitti. Kendimi geliştirmek çok hoşuma gitti. Ben çünkü böyle etkinliklere katılmayı çok severim. İlk defa yaptım hayatımda. Annem babam da beni buraya getirdikleri için çok teşekkür ediyorum.